Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza, hoş geldiniz.
Selamlar.
Bugün
İkinci kaldığımız yerden ikincisini çekiyoruz arkadaş.
Partisi geldi. Partisini beklemiştiniz. Ve part 2'si geldi. Şu şekilde oyuna devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben ölüyorum ben.
Hala savaşıyoruz arkadaşlar.
Ölüyorum.
Bu arada bu haritada oynamak isteyenler varsa yardımcı olabiliriz. Harita kodu falan veririz.
Kod veririz arkadaşlar. Kod kolay iştir. Abone olmayı unutmayın.
Harita çok güzel.
Kod isteyenler abone olsun. Kod.
Abone olmayanlar dediğimiz gibi şartlar hala geçerli. Önceki videoda yorum yapan yapmayanlara herkese teşekkür ederiz. Like atan yapmayana.
Oğlum çömelemiyorum lan. Oğlum ölüyorum.
Like atmak bedava. Like atmak bedava.
Sanki paralı oğlum.
O camları kırdım lan.
Oo arkada arkada arkada.
Camları ananı. Aa.
Allah. Arkada çıktı ya arkadaşlar.
Onun orrosu öldürdü arkadaşlar.
Arkadaşlar küfür etmiyoruz bakın.
Helal be, helal be. Ananın orrosu orrosu.
Arkadaşlar
Gerizekalı arabayı ateş ediyor ya. Bot musunuz ama?
o küfür değil. Arkadaşlar o küfür değil. Oranın oru bot.
Arkadaşlar yolunu oradan.
Oranın oru ne demek söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü bot demek. Bot demiyoruz, oranı oru diyoruz. Bizim mod böyle.
Search for vehicles. Bring up voice chat.
So vehicle is smoking. Çek bir mini at. Geri zekalı. Nereye atıyorsun?
Arkadaşlar küfür etmiyoruz. Bakın hiç ağzımızdan küfür çıkmaz. Hiç küfür çıktı mı?
So vehicle smoking.
Arkadaşlar yorumlara yazın, hiç küfür çıktı mı? Oğlum doğru düzgün konuşsana. Videodayız. Ne diyor? Arkadaşlar Pochinki'ye kadar gidebiliriz. Arabam yapar mı?
Yorum, yorum like, yorum like bekliyoruz.
Arabam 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 yapar mı? Arabam yapar mı? Vın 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 vın. Arkadaşlar bir dahakine
Yorum like bekliyoruz. Yorum like yapmayanın anasını.
lan. Arkadaşlar anasını ellerinden öperiz.
Yani.
Adam 2 dakikada ya.
Arkadaşlar yorum yapanların ellerinden öperiz. Ellerine dert gelmesin.
Yorum yapanların ellerinin kollarını öpeyim.
Bakın arkadaşlar, arkadaşım ne kadar namuslu. Oo, oo, number number.
Nerede nerede?
Gördüm bir tanesini. Şu an önümde bir tanesi.
Oy. Hayır dönüş diye bakacağım.
Sür kaptan gidelim bir yerden bir yerden. Nerede lan bunlar? Nerede?
Aşağıdan gelecek. Aşağıdan gelecek, gördüm orunun orosunu.
Lan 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 lan. Lan nereden sıktı? Burada burada.
Watch out! Watch out!
Hayır oğlum.
Marked a location. Marked a location.
Orunun orosu be.
Arkadaşlar titreşim modu da var bizde. Arkadaşlar 3. part gelmesi için abone olun lan, abone abone.
Yanlış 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 ya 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 yanlış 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 ya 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 ya
3. part gelmesi için abone olun.
yanlış dürbünü seçmişim arkadaşlar, ondan yani.
Ömer, 3.
Yoksa orunun orosu.
part gelmesi için ne yapsınlar?
Efendim. Efendim.
3. part gelmesi için ne yapsınlar?
Şimdi part gelmesi için arkadaşlar 5 like'ı geçmemiz lazım.
Oğlum 5 ne ya? 50 abone olursak videoyu devam ettireceğiz. 50'den az olursak bunları böyle sizi yiyeceğim. Acıktım da azıcık, karnım aç ya.
50'den az olursa
Arkadaşlar bu botlarla oynamak istemiyoruz. O yüzden çıkıyoruz bunlardan. Ömer çıkalım mı ya? Bu botlarla oynamak istemiyorum.
bu tur bitsin arkadaşım, bu tur bitsin. Ondan sonra videoyu kapatırız. Son kez selamımızı veririz. Ve videoyu kapatırız.
Arkadaşlar bizde bir tane mod var. Tapancalı mod. Hile bak arkadaşlar, kuzenlerinizle arkadaşlarınızla oynamak için bir tane mod var bizde. Onu vereceğim size. Ama hileli.
Marked a location.
Orunun orası.
Kanka burada bir tanesi.
Burada burada oranın orası.
Lan oğlum ikide bir aynı şeyi deme ya. Deme ya. Deme. Deme. Ne?
Pustum be.
Watch out!
Pusti.
Attack the mark.
Koş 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 koş. Kurtarıyor koş. Koş.
Watch out!
Nerede? Hayır.
Lan yatmış mı?
Oğlum.
Mark the location.
Yatmış.
Oğlum görünmüyor da.
Abi yatmış ya.
Aa! Aa!
Ya sonra hep bu oranın orası kalıyor ya.
Kafamı kırdım bak. Ya ben de
Arkadaşlar size bir şarkı şov geliyor. Sana yandım ben. Sana tutuldum. Nasıl arkadaşlar?
Oğlum yanlışlıkla oyundan çıkıyordum lan.
Surdum arkadaşlar. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu arada ağzıma.
Arkadaşlar benim sesim daha iyi.
Buraya dikkat.
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Kim diyor böyle?
Oğlum ne diyor lan bu?
<laughs> Oğlum gerçek birisi geldi birisi dedi sandım lan. Of of.
Tamam.
Rüzgarlarda almışsın, çiçeklerde kalmışsın, çiçeklerde kalmışsın.
Tamam. Yaklaşıyorlar. Buraya gel.
Oğlum ne diyor lan bu? Oy oy sevdim oy oy, terk ettin beni yine, kalbim paramparça duruyorum oy oy sevduğum oy oy.
Koruyun beni.
Niye bıraktın beni eskisi gibi, dursak ne yazar? Of of.
Arkadaşlar ya. Öldük. Kaybettik.
Help. Bak bu turu kazanacağız.
Oo, en sevdiğim harita diyebilir miyim hocam?
Kanka bu tur
En sevdiğim harita diyebilir miyim hocam?
deme.
En sevdiğim harita diyebilir miyim hocam? En sevdiğim harita diyeyim mi hocam?
De ne oldu? De ne olacak, ölecek mi? Ölecek diye sis atıyoruz. Oha oha.
Atanı amın.
İki numaranın beynine tükürdüm.
Gerizekalı 2 numara saklansana. Salak gibi ortada duruyor ya. Oranın orası.
Onlara bakacağım. Hepsi bana odaklandı. Niye odaklanıyorsun? Aşık mı aldın yavrum? Vay ay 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 ay. Ah! Ödüm bokuma karıştı.
Arkadaşlar bütün leşleri ben çalacağım. Oğlum kim bomba attı lan?
Orro.
Yes ve kazandık. Arkadaşlar son tur olduğu için yeneriz. Çünkü bunları ben 5 yıldır <laughs> 5 yıldır PUBG oynuyorum.
Orro'nun orroları.
5 yıldır PUBG oynuyorum. PUBG'yi de bırakmamışım. Çünkü dal dal şuradan.
Bili bili bili.
Marked a location.
Benim ben kullanacağım arabada tüküreyim.
Bin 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 bin.
Bas sen bas, ben dalacağım oraya. Lan! Yukarıdan sıktı bana.
Gördüm. Orro çocuğu.
Oğlum burada da var bir tane.
Ölmüyor bu.
Burada bir tane daha var. Silah sesi geliyor. Tespit etmeye çalışıyorum. Yok. Buralarda bir yerde. Oğlum
Arabanın arkasına gel.
ayak sesi geldi. Oğlum geri zekalı senin yanındaymış mal. Allah salak. <laughs> 2 numaranın yanına binmiş, dünyada haberi yok.
Allah'a bak. <laughs>
Oğlum bana birisi sıkıyor diyorum ama kim sıkıyor bilmiyorum ki. Şaşa kaldım oğlum ya. Arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar 100.000 like şaka oğlum.
Arkadaşlar hepinizin
100 like 100 abone olunca arkadaşlar 1000 abone olunca yüzümüzü gösteriyoruz. Çek. Tamam.
Artık gece 4 saat video çekiyorsun.
Arkadaşlar bu kim lan? Atma.
o imamını. Öyle yolun. At bunu at hadi.
Kanka. Kanka videodayız. Arkadaşlar görüşürüz. Video burada bitiyor. Ve yana kaydırıyoruz. Kaydırdık.